La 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 la. Biz üç arkadaşız. Yoldayız. Gidiyoruz. Yağmur yağıyor, çok üşüyoruz. Biz donuyoruz. Çantamız çok ağır. Bize araba lazım. Hu hu komşular, araba var mı?
Yok. Yok ama şemsiyemiz var. Dans edebiliriz. La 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 la. La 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 la. Biz insanız. Gezeriz. Kediler burada koşar koşar yağmurdan saklanar. Biz buradayız la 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 la. Kimse bize ihtiyaç vermiyor. Ama biz onlara ihtiyacımız olduğunda gidiyoruz. Peki dur dur. Taksi bulursak ne yaparız? Bineriz. Peki ya biz şarkıdayız? Hem yağmur yağıyor, ışınlanıyoruz. La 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 la.
La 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 la. Biz üç arkadaşız. Gidiyoruz.
Arkadan çık. La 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 la.
Biz üç arkadaşız. Yoldayız. Gidiyoruz. Yağmur yağıyor, çok üşüyoruz. Çantamız çok ağır. Okuldan döndük. Yorulduk. Bize araba lazım. Hu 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 komşular, araba var mı?
Ama arabamız yok ama dans edecek kadar enerjimiz var. La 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 la. La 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 la. Canavar geliyor. Saklanın. Geliyoruz, geliyoruz.
La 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 la
la la la la. Canavar geliyor, canavar geliyor diyoruz. Saklanın, saklanın. İmdat. Bakıyorum arkadaşlar. Canavar yokmuş.
<laughs> Biz şaşırmışız. La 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 la. La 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 la. Biz üç arkadaşız, yoldayız. Gidiyoruz. Sevgi ile yağmur yağıyor.
İki tane oldu burada.
Okuldan döndük. Çok yorgunuz. Çantamız çok ağır. Bize araba lazım.
Anne. Anne. Ona demeyeceğim. Anne.
Arabanız var mı? Taksi var mı?
Yok, üzgünüm. Yaptı.
La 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 la.
Çok ağır yine ben çıkacağım. La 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 la. Al.
Biz üç arkadaşız, yoldayız.
Al.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yağmur yağıyor. Okuldan döndük. Çok yorgunuz. Çantamız çok Ağır. Hu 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 hu.
Efendim.
Araba var mı? Taksi var mı?
Yok ama çantamı verebilirim. Hiç istemiyorum. La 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 la. La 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 la. Bizim bir bebek bulduk yolda. Adı da Miray'mış. Getirelim onu buraya. Getir getir getir. La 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 la. Şimdi duralım. Bir dakika.
Sakin.
Ama biz bir şey unuttuk. Komşu komşu, taksi var mı? Of, yok mu? Sıkıldık. La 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 la. Hoppidi kuppidi kuppidi. Biz oturduk. Canavar geliyor.
İmdat!
Gel gel. İmdat. Ve ben korna hazırladım. Oturun. Evet. Kornakta bakalım. Burada mı? Burada mı? Hayır. La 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 la. La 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 la.
Biz üç arkadaşız, yoldayız. Üşüyoruz. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Biz üşüdük, yoldayız. Çok yorgunuz. Okuldan döndük. Çantamız çok ağır. Yağmur yağıyor. Üşüyoruz. Bize taksi lazım.
Taksi yok. Üzgünüm. Ceketimi ver. Hayır. Vermeyecekmiş arkadaşlar. Üşüyormuş.
Çantamız çok ağır. Hu hu komşular.
Efendim.
Taksi araba var mı?
Yok ama ceketim var. Ceket de gitti arkadaşlar. La.
Paylaşabileceğimiz kadar sevgi var mı?
Dur, dur, dur. Evet var var var. Ama durun. Durun. Bizde bir şey var. Bir yağmur var. Aa, ıslanıyoruz. <laughs> La.